Ramazan ayının ilk gününde vatandaşlar iftar saatlerini araştırmaya başladı. Dün akşam ilk kez sahura kalkan ve oruç için niyet eden vatandaşlar, iftar saatini beklemeye başladı. Tüm illerin iftar vakitleri. Adana iftar vakti, on dokuz sıfır sekiz Adıyaman iftar vakti, on dokuz elli yedi Afyonkarahisar iftar vakti, on dokuz yirmi sekiz Ağrı iftar vakti, on sekiz otuz sekiz Aksaray iftar vakti, on dokuz on beş Amasya iftar vakti, on dokuz sıfır dokuz Ankara iftar vakti, on dokuz yirmi Antalya iftar vakti, on dokuz yirmi yedi Ardahan iftar vakti, on sekiz kırk bir Artvin iftar vakti, on sekiz kırk beş Aydın iftar vakti, on dokuz otuz dokuz Balıkesir iftar vakti, on dokuz kırk Bartın iftar vakti, on dokuz yirmi üç Batman iftar vakti, on sekiz kırk altı Bayburt iftar vakti, on sekiz elli bir Bilecik iftar vakti, on dokuz otuz iki Bingöl iftar vakti, on sekiz kırk dokuz Bitlis iftar vakti, on sekiz kırk iki Bolu iftar vakti, on dokuz yirmi altı Burdur iftar vakti, on dokuz yirmi dokuz Bursa iftar vakti, on dokuz otuz beş Çanakkale iftar vakti, on dokuz kırk altı Çankırı iftar vakti, on dokuz on yedi Çorum iftar vakti, on dokuz on iki Denizli iftar vakti, on dokuz otuz dört Diyarbakır iftar vakti, on sekiz kırk dokuz Düzce iftar vakti, on dokuz yirmi yedi Edirne iftar vakti, on dokuz kırk altı Elazığ iftar vakti, on sekiz elli dört Erzincan iftar vakti, on sekiz elli üç Erzurum iftar vakti, on sekiz kırk altı Eskişehir iftar vakti, on dokuz yirmi dokuz Gaziantep iftar vakti, on dokuz Giresun iftar vakti, on sekiz elli dokuz Gümüşhane iftar vakti, on sekiz elli dört Hakkari iftar vakti, on sekiz otuz beş Hatay iftar vakti, on dokuz sıfır beş Iğdır iftar vakti, on sekiz otuz beş Isparta iftar vakti, on dokuz yirmi sekiz İstanbul iftar vakti, on dokuz otuz altı İzmir iftar vakti, on dokuz kırk iki Kahramanmaraş iftar saati, on dokuz sıfır iki Karabük iftar saati, on dokuz yirmi iki Karaman iftar saati, on dokuz on yedi Kars iftar saati, on sekiz otuz dokuz Kastamonu iftar saati, on dokuz on yedi Kayseri iftar saati, on dokuz sıfır dokuz Kilis iftar saati, on dokuz sıfır bir Kırıkkale iftar saati, on dokuz on yedi Kırklareli iftar saati, on dokuz kırk dört Kırşehir iftar saati, on dokuz on dört Kocaeli iftar saati, on dokuz otuz iki Konya iftar saati, on dokuz yirmi Kütahya iftar saati, on dokuz otuz bir Malatya iftar saati, on sekiz elli yedi Manisa iftar saati, on dokuz kırk bir Mardin iftar saati, on sekiz kırk yedi Mersin iftar saati, on dokuz on bir Muğla iftar saati, on dokuz otuz sekiz Muş iftar saati, on sekiz kırk beş Nevşehir iftar saati, on dokuz on iki Niğde iftar saati, on dokuz on bir Ordu iftar saati, on dokuz sıfır bir Osmaniye iftar saati, on dokuz sıfır beş.
Rize iftar saati, on sekiz elli Sakarya iftar saati, on dokuz otuz Samsun iftar saati, on dokuz sıfır yedi Şanlıurfa iftar saati, on sekiz elli beş Siirt iftar saati, on sekiz kırk iki Sinop iftar saati, on dokuz on iki Şırnak iftar saati, on dokuz kırk Sivas iftar saati, on dokuz sıfır üç Tekirdağ iftar saati, on dokuz kırk iki Tokat iftar saati, on dokuz sıfır beş Trabzon iftar saati, on sekiz elli üç Tunceli iftar saati, on sekiz elli üç Uşak iftar saati, on dokuz otuz üç Van iftar saati, on sekiz otuz yedi Yalova iftar saati, on dokuz otuz beş Yozgat iftar saati, on dokuz on iki Zonguldak iftar saati, on dokuz yirmi beş.